Aman çeşme, canım çeşme, Can Ahmed'i görmedin mi? Aman çeşme, canım çeşme, Can Ahmed'i görmedin mi? Şimdi buradan abdest aldı, doğru gitti camisine. Şimdi buradan abdest aldı, doğru gitti camisine. Aman cami, canım cami, Can Ahmed'i görmedin mi? Aman cami, canım cami, Can Ahmed'i görmedin mi? Şimdi burada namaz kıldı, doğru gitti kabirine. Şimdi burada namaz kıldı, doğru gitti kabirine. Aman kabir, canım kabir, Can Ahmed'i görmedin mi? Şimdi yedek sizin idi, şimdiden sonra bizim oldu.